Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Elhamdülillah. Yani Allah'ım bugünlerimizi aratmasın. Allah'ım devletimize, milletimize zaval vermesin. Allah'ım bütün Türk devletlerini korusun. Amin. Arkadaşlar bunlar ee, benim güzellerim. Bana elə gəlir ki iki tür renk var burada. Biri kırmızı da biri pembeye çalır. Ben öyle zannedirim ama bilmiyorum yani tam dəqiq deyə bilmərəm. Gözəllərim də açdı. Keçən sənədən bu sənə ancaq qalan bunlar oldu. Çünki hepsini əritdim. Evet, artıq bana bir dərs oldu. Bunların yerini dəyişməyəcəm. Hep aynı yerdə tutacağım. Çünki başqa yeri sevmirlər. Bunlar sıcaq məmləkətlərdə olmayan bir çiçəkdir. Havalı, sərin bir yerləri sevən çiçəklərdir. Ondan dolayı bunları böyle ancaq şeydə tutacağım. Sərin yerdə bir yeri sevirlər məndə o kadar. Evet arkadaşlar, qalanlardan biri də budur. Bunlar farklı farklı renklerde. Bu da farklı renkli. Ay başım dəydi çiçəyə. Evet, bu da farklı renkli. Bu da tomurcuqlayıb. Baxaq görək nasıl açacaqdır. Ee, arkadaşlar benim çiçəklere gösterdiğiniz meraktan dolayı çok teşekkür ederim. Ee, çok yazırsınız, soruyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Çiçek torpağımız, torpağımı sor, sorursunuz bir de. Torpağıma demek bakın arkadaşlar. Muz kabuğu, çay, yumurta kabuğu. Elime ne gelirse görüyor musunuz? Ne keçirsə əlimə, tökürəm torpağın içinə. Biraz quruyur, sonra üstünü şey eləyirəm, torpaqla kaplayıram. Tam quruduktan sonra, tamamilə quruyub mahvolduktan sonra çiçək əkirəm. Zaten şu aralar çiçək əkdiyim falan yox. Bir də yanmış hayvan gübrəsi var. Ceviz kabuğu var. Qonşudan alıb gətirmişim. Hə, hə. <coughs> Ceviz kabuğu var. Ee, cam ağacının və bir də doğranmış odunların qalıb zamanla e, torf olduğu torpaq var. Bahçe toprağı var. Böyle bildiğiniz gibi arkadaşlar ben topraklarımı böyle yapıyorum. E, toprağa para vermirəm. Ama baxır bazı çiçəklər var ki bu sənə fark ettim ki e, kapıda əlim kendim düzəltdiyim toprakla olmur. Gerek marketten alınan toprakla olsun. Arkadaşlar bunu da salyangozlar yedi bu hale saldı. Çok güzel olmuş. Ama başkası da var. Ona göre bir içim rahattı. Ee, bu güzellerimde bunlar da başka bir saksıya alacağım. Burada daha da olsun, güzel olsun. Evet. Bu güzelime de çok merak saldınız. Teşekkür ederim. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Güzellerim görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzelsiniz. Sizi seviyorum annem. Çok güzeller değil mi? Bu saksını tam bütün bu şey bunun büyüklüğüne bakın. Tam bunu doldurmak düşünüyorum yani. Çok güzeller. Çok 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 çok.
Böyle yavaş yavaş çekim ki hepimiz görelim arkadaşlar. Budur, bir de bu. İkisinin de çok güzel çiçekleri var. Bunun çiçeği derdim daha güzeldi. Daha farklı bir çiçeği var derdim. Bu da baldilimdi arkadaşlar. Bu baldilim e, yüksek bir yerden düştü. Bakın böyle buraya kadar uzanmıştı. Doluydu. Sırf doluydu üstü. Düştü. Maalesef böyle bu, bu hale kaldı. Ama yine de toparlanacak. Bakın görüyor musunuz? Nasıl sıktı böyle buraları. Ah kedi, bu kedi bir ömür boyu dışarı çıkın mı böyledir. Evet, bu da bu e, renklenmeyen baldildi arkadaşlar. Sade yeşil kalandı. Yine de çok güzeldi. Bu ise renklenen baldildi. Bakın. Aslında bu güneşi çok görse pembe olur. Ama güneşi fazla görmür. Güneşi fazla görmediğinden dolayı pembeleşmir. Yerim yoktu. Ne yapayım arkadaşlar? Hakikaten yerim yoktu. Bakın çiçeği açmaya başlamış. Bakın burada da çiçeği açmaya başlamış baldiller. Bunu da buraya getirdim arkadaşlar. Bu güzelimi de buraya koydum. Bu da bir seneye öyle olacak. O birileri gibi olacak. İnşallah. Artık bunu doldurmuş ya. Bir seneye dolacak taşacak. Allah'ın izniyle. Evet. Bunlar da bir iki seneye saksılarım dolacak Allah'ın izniyle. Güzel güzel olacaklar. Güzel kızlarım olacaklar inşallah. Sizi seviyorum annem. Sizi çok seviyorum. Buna bakın, burada iki tür var. Bu da çok güzeldi. Yapraktan artırmışım. Annem. Hovertiyalarım bayağı var. Hovertiyalarım. Neyse buranı geçelim hızlıca. Ee, bu da gene hovertiyamı da size gene göstereyim. Bu da bir hovertiya. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Bence de çok güzeldi. Hovertiyalar güzeldi. Seviyorum yani. Bu da böyle bir beyaz kız. Bu ikisi bence aynıdırlar. Ben öyle düşünüyorum. Ama tam dəqiq bilmirəm. Bu da pembeleşen baldilim. Bunu İncilay ablaya yollayacağım. Evet. Aloe veralarım daha burada duruyorlar. İndi keçək. Bak məni bu dakika düşürəcən. Düşürəcən beni. Allahu Ekber. Vallahi düşeceğim bu dakika. Hakikaten düşeceğim. Ya üstüne düşeceğim. Lütfen. Lütfen bırak koy hareket edim. Bırak da hareket edeyim. Aman. Burada yaprak yetiştirmişim. Ay bunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben bundan hiç doymuram. Sen çok güzelsin. Annem senin kulakların. Bunun da üstünden salyangoz geçmiş tabii olarak. Benim bütün çiçeklerimde olduğu gibi bundan da bir salyangoz geçmiş. Çok güzel oluyorsunuz. Annem, aşkım. Yağmur yağmıştı. Bunların hepsini yağmurun önüne bıraktım. Bazen geceler çıxıram. Bazen her gece, bazen ara ara çıxıp şey yapıyorum. Ee, Salyangoz toplayıram arkadaşlar. Çiçəklerimin salyangozlarını toplayıram. Düşünüyorsunuz ki çiçek ekmek kolaydı he? Çiçek ektin o kadar. Sonrası tamamdı. Öyle değil. Onun üstünden yəqin ki şey keçibdi. Kedi falan köpek keçibdi kavga edəydi. Bunların hepsini toplayıp daha sonra əkirəm. Böyle bir kısa özet geçelim de şeye gidelim, kalanşolarıma gidelim. Bunları buraya koyun. Oraya toplayıram, sonra əkirəm. Bakın bu çok güzel oldu. Maşallah. Görün kaç çeşit var burada. Hay Allah'ım kedi. Bu da benim sanseviyem. Senin sayende bir gün düşeceğim ama ne düşeceğim. Baxaq görək nə zamanda o gün. Sanseviyem arkadaşlar. O verdiği güneşi sevir. Güneşte dursun. Çünkü Kıbrıs'ın bu güneşlerinde eğer dışarıda güneşin önünde bırakırlarsa, ölmürse demek ki güneşi seven bir çiçektir. Bu da benim e, şey hmm, daha çiçeklerin solmaya başlamış. Bazen çekende insan unutur, çiçeklerin ismini de unutur. Neyse bunda böyle. Bakın. Bunun tam açma zamanıdır tam. Bunda dediğim gibi güneşe bıraktım ya, bir de tez tez suluyorum. Bakın toparlanmış, canlanmış. Çok güzel olacak. Lütfen qoy hareket edin. Hay Allah'ım sen bana sabır ver. Vurmaq da olmur, ey. Vurmaq olmur çünkü günahdır. Arkadaşlar bakın çok güzeldiler. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ya bayılırım ya ben bunlara bayılırım. Arkadaşlar doğruyu söyleyelim. Sabah açılan gibi, seher açılan gibi. Çiçeklerinize bakıp onlarla mutlu olup sonra mı iş görüyorsunuz? Bak şahsen ben öyleyim. Seher açılır. Koşuram çiçeklerimin yanına. Onlarla bayağı bir zaman keçirirəm. Daha sonra işlerimi görmeye başlayıram. İşte. <laughs> Ben seni çok sevdim ama ama sen biraz çok arsızsan. Ben sənə deyirəm ki, video çəkəndə gəlib əl ayağıma dolaşma. Dışarı çıxanda əl ayağıma dolaşma. Ama faydası yoxdur. Evet arkadaşlar. Güzelime bakın. Ay Allah çok güzeldi. Bu başka yerde de var imiş. Bundan açılır. Annem, aşkım, kuzum. Maşallah. Evet bu da farklı bir renk, kırmızıdır. Allah'ım Allah'ım. Rengin sadece sadece zaten belli de renkleri bakın.
Deli kırmızı bizde öyle derler. <laughs> Deli kırmızı da var. <laughs> Gilanar rengi kırmızı. <laughs> Sizde ne değildir bilmiyorum arkadaşlar. Bu da benim sarım. Evet. Bunun da içinde şey var. Gene de ben, ben bu kadar ilaçlayıram da hiç faydası yoktu. Buna bakın arkadaşlar, çok güzeldi. Çok, hepsi çok güzeldi. Ay Allah, bunun güzelliğine. <gasps> Maşallah, maşallah, maşallah. Bunun beyazı da var idi bende. Ama açmadı. Ya beyagin ki hastalandı öldü. Kesin sene bunun beyazını bana getirmiştiler. Kesin olarak hastalandı öldü maalesef, heyf. Ya da ki açmayanların içindedir. İnşallah ki açmayanların içinde olar. Açar inşallah. Oh, çok güzelsin aşkım. Çok güzelsin. Bakın bu da farklı bir renkti. Bunu ben, bunu ben bu sene getirdim. Ee, farklı bir turuncudur. Farklı bir renkti. İnşallah güneş düşür üstüne. Rahat çekebilmirəm. Bunu da bu sene getirdiklerimden de arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Bakın hastalanmış. Siyah siyah. O günden fark ettim ama şey elədim. Düşündüm ki bir şey değil, elə belədir. Ama hastalanmış. Bu bana elvida diyecek. Heyf. Bari bir fotoğraflarını çekeyim. Hatıra kalsın. Heyf. Aman. Üzülürüm. Vallahi ne yalanı var. Üzülüyorum. Bu da geçen senekinden. Anlamıram niye belə olurlar. Bu qədər baxıram, bu qədər ilaclayıram. Heç cür anlamıram, heç cür. Evet arkadaşlar. Çiçək açılır ve çok güzel de kokuları var. Ha, turuncu açtı sonunda. Bakın. Bu da bir farklı turuncudur. Açtı. Bir tanesini açtı. Üzüldüm ya. Üzüldüm. Klivyam açmış arkadaşlar. Klivya, klivya.
Aşkım neredesin?
Evet.
Kahve içer.
Güzelliklerime bakın.
Yeterli.
Bak, bu da turuncu ama bu biraz farklı tür turuncu. Biraz farklı renk açır. Daha büyük, daha farklı bir renk. Ay Allah, bu da, bu da hastalandı gedir. <laughs> Allah sənə qurban olum. Sabır ver Allah'ım. Bu kadar əziyyət çək, zülüm çək. Görüyor musunuz? Bu da o tərəfdəkindendir.
Sanki biraz daha farklıdır. Uf, moralim kaçtı ya. Moralimiz gitti vallahi. Gitti maalesef. Gelen çiçek olsun ama buna bu kadar eziyet çekirik. Bu kadar zahmet çekiyoruz ama maalesef. Bunun bayağı yaprağını aldım. Yoksa daha büyüğüydü. Arkadaşlar hiç ne bunu almağı düşünmeyin. Ne artır, ne bundan büyük büyümür. Ne yapraktan da çok zulümle artır. Hiç gereksiz bir şeydi. Ama çiçeği güzeldi. Çiçeği çok güzeldi. Bunu böyle çekebilsem. Dokunmadan çekeyim. Görüyor musunuz? Bundan da bayağı yine artırırım. Yağmur suları. Çok güzelsiniz annem. Vallahi galiba kendim gözüme nazarıma getiririm bu çiçekleri. Arkadaşlar lütfen hepiniz bir maşallah diyelim. Çünkü anlamıram ya. Bunu belki kapağa, kapağa koyarım böyle. Anlamıyorum yani ben bu çiçeklerimin ne baş verdiğini anlamıram. Bu kadar ilaçlayıram, fayda yok. Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim. Yaprak görükmür arkadaşlar. Hələ hepsi tam açmıyor. Bakın bu da geçen seneki güzelim. Uş seni verene şükür. Evet. Daha beyazlarım açmamış. Görək bu ne olacaq? Beyaz mı olacaq? Çok hastalandı, öldü arkadaşlar. Çiçeklerim, kalanşolarım çok öldü. Yağmur suları bu da ortadakiler. Evet. Güzel de böyle. Bu da böyle. Dolu dolu olsunlar hepsi arkadaşlar. Kedi çıxmasın deyə bunları buraya qoyuram. İste, çıxsa da can istəsə çıxsa da heç nə də umursun, umurunda değil. Burada da şeker begonyalar var. Siyah, kırmızı, pembe. Atlaslarım var. Bayağı bir türler var burada. Yani bir iki tür değil. yedi sekiz tür var burada. Biraz daha büyümesi gerek. Bu da kalanşodur. Farklı bir kalanşo türü. Açsın da bakaq. Bunu da bir arkadaş ekmişəm dediğim gibi.
Hastalık bulanlardı arkadaşlar. Hepsini koparıp yer bulamadıkça ekmişim buraya. Buradan da isteyenlere veririm. Aa. Bakın arkadaşlar. Tek kat sarı. Orada kalmamış, burada kalmış. Bunları kimseye vermeyeyim gerek. Görəsən toprağa ne yapayım? Ben to səhv bir toprağa mı əkirəm bu çiçəkləri? Ne yapıyorum? Anlamıram. Bu da güzel bakın. Bakın. Evet. Kızlarım kızarıp. <laughs> Ay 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 ay. Bu da böyle bir güzelim. Çok büyüktü maşallah. Harika olmuş. Buna bakın arkadaşlar. Bunun güzelliğine bir bakın. Maşallah. Hanımlar bir maşallahımızı alalım. Evet. Evet. Sen de çok güzelsin annem. Çok güzelsin aşkım. Bu da açmaya hazırlanır. Bakın. Gösterişli bir çiçeği yoktu ama gene de güzel olur. Geçen sene dedim keseceğim ama bu sene kesmeyeceğim. Bunu da arka tarafı hastalık buldu. Kuruyup gelir. Başka yere gerek götürem bundan ekim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmak e, ücretsiz. Abone olabilirsiniz. Yani rahatlıkla abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Ben bildiğim kadar bütün kanalların abonelikleri ücretsizdi. Yani ücretli kanal, çiçek kanalı ben bildiğim kadar yoktu. Bunun sarısını da ayrı ekim. E, buna üzüldüm. Bayağı üzüldüm. Bakın. Hastalık tutmuş. Bir de bakak. İlaçlamışam ama bilmirəm. Qalar mı qalmaz mı gerek. Yarın yine ilaçlayayım. Video, e, fotoğrafını çektim. Evet. Evet arkadaşlar, her yerim çiçekti benim. Her yer. Bir de bir kalemfirim açıktı. Onu da size göstereyim. Ee, kapatayım. Bunları da göstereyim. Fazla türüm kalmadı sardunya. Fazla tür kalmadı. Nereye bakacaktım? Ha. Nereye bakacaktım? Bakın salyangoza bakın. Bakın. Geçen seneden iki tane papatyam kaldı. Biri beyaz, biri de pembe. Parayla aldığım yok. Başkalarından bir dal alıp getirip ektim tuttu. Parayla aldıklarım gitti.
Ee, kalanfiri salyangozlar çox sevir. Çox yeyirlər. Aşırı yeyirlər. Mən buna turuncu dedim. Arkadaşım, qonşum da dedi ki, turuncu deyil, qırmızıdır. Turuncu deyil, elə dedi. Bilmədim artıq. Turuncu mudur mu, qırmızıdır mı? Mənə turuncu kimi görsənir. Qırmızım da var amma daha açmamış. Olsun qırmızı, turuncu olmasın. Hə, mənlə gəzdin, rahatlandın. Ha? Hı hı. Bu da soğanlı bitkilərim.